Merhaba arkadaşlar, King beş yüz yetmiş kanalından ben Furkan. Bugün bir evren incelemesiyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Marvel evreni kapsamlı izleme sırasını size anlatıyorum. Agents of S H I E L D dizisi dahil. Ee, birinci sırada Kaptan Amerika bir İlk Yenilmez. İkinci sırada Ajan Carter birinci sezon. Üçüncü sırada Ajan Carter ikinci sezon. Dördüncü sırada Captain Marvel. Beşinci sırada Iron Man bir. Altıncı sırada Iron Man iki. Yedinci sırada Hulk iki. Birinciyi izlemiyorsunuz ama canınız isterse izleyebilirsiniz. Farklı bir hikayeleri var ama. Sekizinci sırada Thor bir. Dokuzuncu sırada Yenilmezler bir. İlk Yenilmezler filmimiz başlamış oluyor böylelikle. Onuncu sırada Iron Man üç. Ve on birinci sırada Agents of S H I E L D birinci sezon bir ile yedinci bölümleri. sekizinci bölümü izlemiyorsunuz. on ikinci sırada Thor iki Karanlık Dünya. on üçüncü sırada Agents of S H I E L D birinci sezon sekiz ile on altıncı bölümleri. on yedinci bölümü izlemiyorsunuz. on dördüncü sırada Kaptan Amerika iki Kış Askeri. on beşinci sırada Agents of S H I E L D birinci sezon on yedi ile yirmi ikinci bölümler. Sezonu bitiriyorsunuz. on altıncı sırada Galaksinin Koruyucuları bir. on yedinci sırada Galaksinin Koruyucuları iki. on sekizinci sırada Daredevil birinci sezon. on dokuzuncu sırada Agents of S H I E L D ikinci sezon bir ile onuncu bölümler. on birinci bölümü izlemiyorsunuz. yirminci sırada Jessica Jones birinci sezon. yirmi birinci sırada Agents of S H I E L D ikinci sezon on bir ile on dokuzuncu bölümler. yirminci bölümü izlemiyorsunuz. yirmi ikinci sırada Yenilmezler iki Ultron Çağı. yirmi üçüncü sırada Agents of S H I E L D ikinci sezon yirmi ile yirmi ikinci bölümü izliyorsunuz ve sezonu bitiriyorsunuz arkadaşlar. yirmi dördüncü sırada Daredevil ikinci sezon bir ile dördüncü bölümler, beşinci bölümü izlemiyorsunuz. yirmi beşinci sırada Luke Cage birinci sezon bir ile dördüncü bölümler, beşinci bölümü izlemiyorsunuz. yirmi altıncı sırada Daredevil ikinci sezon beş ile on birinci bölümler, on ikinci bölümü izlemiyorsunuz. Bunlar biraz bağlantılı olaylar yaşanabiliyor. O yüzden böyle, e, parça parça bölümler. yirmi yedinci sırada Luke Cage birinci sezon beş ile sekizinci bölümler, dokuzuncu bölümü izlemiyorsunuz. yirmi sekizinci sırada Daredevil ikinci sezon on iki ile on üçüncü bölümler, sezonu bitiriyorsunuz arkadaşlar.
yirmi dokuzuncu sırada Luke Cage birinci sezon dokuz ile on üçüncü bölümler. Sezonu bitiriyorsunuz. otuzuncu sırada Karınca Adam bir. otuz birinci sırada Agents of S H I E L D üçüncü sezon bir ile on dokuzuncu bölümler. yirminci bölümü izlemiyorsunuz. otuz ikinci sırada Iron Fist Demir Yumruk birinci sezon. otuz üçüncü sırada Kaptan Amerika üç Kahramanların Savaşı. otuz dördüncü sırada Black Widow Karadul. Tabi bunları izlerken, e, spoiler olmasın diye, e, ek sahnelerini izlemezsiniz, after creditleri arkadaşlar. Yenilmezler dörtten sonrasını izlersiniz. E, otuz beşinci sırada Agents of S H I E L D üçüncü sezon yirmi ile yirmi ikinci bölümler. Sezonu bitiriyorsunuz. otuz altıncı sırada The Defenders birinci sezon. otuz yedinci sırada Agents of S H I E L D dördüncü sezon bir ile altıncı bölümler. yedinci bölümü izlemiyorsunuz. otuz sekizinci sırada Doctor Strange bir. otuz dokuzuncu sırada Kara Panter bir. kırkıncı sırada Agents of S H I E L D dördüncü sezon yedi ile sekizinci bölümler. dokuzuncu bölümü izlemiyorsunuz. kırk birinci sırada Agents of S H I E L D Slingshot birinci sezon toplam altı bölüm. Mini dizi gibi bir şey sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. kırk ikinci sırada Agents of S H I E L D dördüncü sezon dokuz ile yirmi ikinci bölümler. Sezonu bitiriyorsunuz arkadaşlar. kırk üçüncü sırada Örümcek Adam bir. kırk dörtte Örümcek Adam iki. kırk beşte Örümcek Adam üç. kırk altıda İnanılmaz Örümcek Adam bir. kırk yedide İnanılmaz Örümcek Adam iki. kırk sekizde Örümcek Adam bir Eve Dönüş. Sonra kırk dokuzda Venom bir geliyor. ellinci sırada Örümcek Adam Örümcek Evreninde bir. elli birde Thor üç Ragnarok. elli iki Inhumans birinci sezon. elli üç Punisher birinci sezon. elli dört Runaways birinci sezon. elli beş Agents of S H I E L D beşinci sezon bir ile onuncu bölümler. on birinci bölümü izlemiyorsunuz arkadaşlar. elli altıncı sırada Jessica Jones ikinci sezon. elli yedinci sırada Agents of S H I E L D beşinci sezon on bir ile on sekizinci bölümü izliyorsunuz. on dokuzuncu bölümü izlemiyorsunuz. elli sekizinci sırada Cloak ile Dagger, Pelerin ve Hançer birinci sezon. elli dokuzuncu sırada Cloak ile Dagger, Pelerin ve Hançer ikinci sezon izliyorsunuz. altmışıncı sırada Luke Cage ikinci sezon var. altmış birde Iron Fist Demir Yumruk ikinci sezon. altmış ikide X-Men dört Başlangıç Wolverine. Burada X-Men evrenine başlıyorsunuz arkadaşlar.
altmış üç X-Men bir, altmış dört X-Men X iki, altmış beş X-Men üç Son Direniş, altmış altı X-Men First Class, altmış yedi Wolverine, altmış sekiz X-Men beş Geçmiş Günler Gelecek, altmış dokuz Deadpool bir, yetmiş X-Men altı Kıyamet, yetmiş bir Legion, X-Men dizisi yani, yetmiş iki Gifted, bu da X-Men dizisi, yetmiş üç Logan, yetmiş dört X-Men yedi Dark Phoenix, Yenilmezler üçten sonra çıkmış film ama bağlantısı yok. yetmiş beş Daredevil üçüncü sezon, yetmiş altı Runaways ikinci sezon, yetmiş yedi Runaways üçüncü sezon, yetmiş sekiz The Punisher ikinci sezon, yetmiş dokuz Jessica Jones üçüncü sezon, seksen Yenilmezler üç Sonsuzluk Savaşı, seksen bir Ant-Man ve Wasp iki, seksen iki Deadpool iki, seksen üç Agents of S H I E L D beşinci sezon on dokuz ile yirmi ikinci bölümler, sezonu bitiriyorsunuz yani arkadaşlar. seksen dört Agents of S H I E L D altıncı sezon, seksen beş Agents of S H I E L D yedinci sezon, final sezonu yani. seksen altı Yenilmezler dört Endgame, seksen yedi Loki birinci sezon, seksen sekiz Yeni Mutantlar, seksen dokuz Spider-Man iki Evden Uzakta, doksan The Falcon and the Winter Soldier birinci sezon, Falcon ve Kış Askeri yani. doksan bir WandaVision birinci sezon, doksan iki Shang-Chi ve On Yüzük Efsanesi bir, doksan üç Hawkeye birinci sezon, doksan dört What If birinci sezon çizgi dizi, doksan beş Venom iki, doksan altı Eternals bir, doksan yedi Spider-Man üç Eve Dönüş Yok, doksan sekiz Morbius, doksan dokuz Doctor Strange iki Çoklu Evren Çılgınlığında, yüz Miss Marvel birinci sezon The Marvels filmine bağlanıyor arkadaşlar. yüz bir Thor dört Aşk ve Gök Gürültüsü, yüz iki Örümcek Adam Örümcek Evreninde iki, yüz üç She-Hulk birinci sezon, yüz dört Adsız Cadılar Bayramı Özel, yüz beş Black Panther iki Wakanda Forever, yüz altı Galaksinin Koruyucuları Holiday Special, yüz yedi Kraven the Hunter, yüz sekiz The Marvels, yüz dokuz Secret Invasion birinci sezon, yüz on Iron Heart birinci sezon. yüz on bir Galaksinin Koruyucuları Vol üç. yüz on iki Armor Wars. yüz on üç Ant-Man ve Wasp üç Quantumania. yüz on dört <clears throat> Adsız Wakanda serisi. yüz on beş Fantastic Dörtlü. yüz on altı Hit-Monkey dizisi şu an piyasada, isteğe bağlı izlemek dedim. Yani isterseniz izlersiniz. yüz on yedi Modok dizisi, o da şu an piyasada, onu da isteğe bağlı izleyebilirsiniz. Ee, yeni yayınlanan Marvel filmlerini de iki bin yirmi üç yılında bu listeye ek olarak yazacağım arkadaşlar. Şu an için bu kadar yazdım. Ee, başka videolarda, başka evrenlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ köşeden kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda, başka alternatif evrenlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.